Herkese merhabalar. Bugün sizlere kırmızı pancar salatası, diğer adıyla da pancar turşusu yapmak istiyorum. Malzemeler: bir kilo kırmızı pancar, üç yemek kaşığı zeytinyağı, altı diş sarımsak, bir adet limon, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, yeterince su. Ben pancarlarımı aldım. Görüyorsunuz çok güzel. Özellikle alırken e, damarsız olanlarını almaya dikkat edin. Bu önemli bir e, püf noktası. Zaten satılırken de damarsız diye satıyorlar. Damarlı olanların hiç tadı olmuyor. Ama bu damarsız satılanlar çok lezzetli oluyor. E, şimdi ben bunu size nasıl yapacağımı göstereceğim. Ben öncelikle salatasıyla başlıyorum. Aynı zamanda da turşusu deniyor. Pancar turşusu. Ama e, bunun yemeğini de yapıyorum. Ben bu sap kısımlarını kesinlikle çöpe atmıyorum. Ve bunlardan da çok güzel yemek yapıyorum. Onu da size daha sonraki videomda inşallah anlatacağım. Şimdi ben size ilk önce bunu nasıl yapacağımı e, anlatmak istiyorum. Şu şekilde şurasını ayırarak bunun kabuğunu, ben bunları daha önceden yıkamıştım ama tekrardan soyduktan sonra tekrardan yıkayacağım. Özellikle eldiven giydim çünkü e, eldiven giymemin sebebi kırmızı boyuyor kabuğu ve ellerde siyah bir görüntü oluşuyor. İsterseniz giyebilirsiniz, isterseniz giymeyebilirsiniz. Gene kendi tercihiniz. Ama ben giymek istedim. Ee, bu gerçekten çok faydalı bir besin. Mutlaka her evde olması gereken ve tüketilmesi gereken bir besin. Özellikle içindeki bu barındırdığı C vitamini e, ve şu dönemdeki koronaya karşı çok çok iyi geliyor ve kan basıncını da dengeleyen bir besin. Bunu istediğiniz gibi isterseniz haşlayarak, isterseniz bunu bir e, presten geçirip suyunu bardak bardak tüketebilirsiniz ama şeker hastalarının biraz daha dikkat etmesi gerekiyor bu konuya. Çünkü içerisinde şeker barındırıyor. Ee, gerçekten çok faydalı bir besin. İçinde potasyum ve fosfat var. Ee, bunu e, kullandıkça zaten bunun faydasını anlayacaksınız. Ee, bu Turşusu veya işte kullandığımız yemeği, bu yapraklarından da yemek yapacağım, onu da göstereceğim demiştim. Gerçekten çok çok faydalı, çok lezzetli besinler. Ben özellikle bunu neden soyuyorum? Normalde bunu soymadan da yapabilirsiniz ama benim amacım suyunu da kullanmak. Suyunu kullanmak istediğim için bu şekilde e, soyup tekrardan bir sudan geçireceğim ve bu şekilde haşlamaya alacağım. Az bir suyla haşlayacağım. Çok fazla su kullanmayacağım. Evet arkadaşlar, ben tamamen e, pancarlarımın kabuklarını soydum. Sapından ayırdım. Şimdi sap çöpe gitmiyor. Kesinlikle saplarını çöpe atmayın. Çünkü çok faydalı, çok besinli. Yaprakları e, klorofil aldığı için özellikle yapraklarındaki vitamini ayrı bir değer. O yüzden e, mutlaka bu şekilde bunları kullanın. Ben hiçbir zaman e, pancar aldığım zaman yapraklarını çöpe atmam ve onları mutlaka değerlendiririm. Ben bunun değerlendirmesini de size göstereceğim biraz e, önce söylediğim gibi. E, şimdi artık bunları e, suya koyacağım. Hafif az bir suya koyacağım ve haşlamaya bırakacağım. E, tencereme aldım ben pancarlarımı. Şimdi biraz su ekledim. Şimdi size göstermek amaçlı üstünü geçecek kadar su yeterli. Zaten suyunu içine çekecek ve o kalan suyu da ben kullanacağım. Üstünü kapatıp buharlama yöntemiyle e, üstte kalanlar da pişiyor bir şekilde. Yani buharla pişiyor ve kısık ateşte pişireceğim. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Hafif yumuşayınca, çatal girecek şekilde olunca kapatacağım. Bu arada e, pancarlarımız kaynıyor şu anda. Ama daha henüz yumuşamadılar. Onu da bir çatal yardımıyla anlayabilirsiniz. E, ama gerçekten daha pişmesi gerekiyor. Böyle kıpkırmızı bir suyu çıkacak. Bu su çok faydalı. E, ben bu pancar salatasının içine bu suyu da kullanıyorum. Çünkü hiçbir şeyini atmak istemiyorum ben pancarın. En küçük zerresi bile bence çok faydalı bir besin. Mutlaka evinizde bu tip şeyleri tüketin. Görüyorsunuz pancarlarım pişmiş. Böyle çatala batırdığım zaman içine giriyor ve bu kadar pişme yeterli. Suyu da bayağı bir azalmış. Özellikle az koydum zaten suyunu. Bu suyu kullanacağım çünkü. Mis gibi kokuyor. E, mutlaka denemelisiniz. E, yedi tane sarımsağımız vardı. yedi diş. Bu yedi diş sarımsağımı ilk önce tuzla beraber havanda e, döveceğim. O şekilde yapacağım. Çünkü tuzsuz olmaz dövülmesi. Daha çabuk dövülmesini sağlar tuz bunun. Hem daha güzel lezzetlendirir.
Böyle iyice ezilene kadar sarımsağımı iyice dövdüm. Haşlamış olduğum pancarları şu şekilde alıyorum içine. Bunları keseceğim. Suyunu da içine ilave edeceğim kestikten sonra. Ve güzel bir sos hazırlayacağım o sarımsakla beraber. Ve üstüne boşaltacağım. Şimdi size nasıl keseceğimi de göstereyim. Çok fazla e, so- soğutmayın. Ilık olması yeterli. İçinde de çok az suyumuz kaldı gördüğünüz gibi. O suyu da salatanın içine e, koyacağım. Turşu salata diyebiliriz. E, şimdi şu şekilde size göstereyim. Çok güzel pişmiş gerçekten. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz elma dilimi, isterseniz böyle e, patatesi yemeklik doğruyorsunuz ya, o şekilde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Görüyorsunuz o kadar güzel pişmiş ki. Bu şekilde dilimler haline getiriyorum. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış tercih meselesi. Haşlamış olduğumuz kırmızı pancarın suyu e, tencereden döktüğümde bu kadar kaldı. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir renk. Harika. Şimdi ben bunun içine e, karışımlarımı ilave edeceğim. Bir tane limonum vardı. Bir limonumu sıktım. Şimdi içine ilave ediyorum. İsterseniz sırf limonla da yapabilirsiniz. Ama limonla yaptığınız zaman eğer çoksa pancarınız e, bozulma ihtimaliniz var. İçine e, eğer sirke koyarsanız sirke onun bozulmasını engeller. Bu sirke miktarını da kendinize göre ayarlayın. yedi diş sarımsağımız vardı. O yedi diş sarımsağı da e, bu suyun içine ilave ediyorum. Bunun içinde hem limon hem sirke hem de sarımsak oluştu şu anda. En son yağını ilave edip artık e, kırmızı pancarların üstüne ilave edeceğim. Tuz çünkü e, sarımsağın içinde olduğu için ayrıyeten bir tuz eklemiyorum. İsterseniz siz e, damak zevkinize göre tuz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. İyice böyle karıştırıyorum. İçine bir de zeytinyağı. Zeytinyağı olmazsa olmazı. Gerçekten harika bir tat veriyor. O da onun miktarını da siz kendi göz e, kararınıza göre ayarlayabilirsiniz. E, çok fazla yağlı güzel olmuyor ama e, çok da az yağlı iyi olmuyor. Orta yağlı hemen hemen iki yemek kaşığı kadar veya üç yemek kaşığı kadar gene kendi zevkinize bağlı yapabilirsiniz. Görüyorsunuz sos harika oldu. Şimdi artık sosumu da bu pancarın içine ilave ediyorum.
Çok güzel oldu, görüyorsunuz. Bu sarımsaklar ona ayrı bir lezzet ver-, verecek. Biraz dinlendikten sonra iyice böyle sarımsağın lezzetini içine çekecek, e, ve limonun, e, sirkenin tadını içine çekecek. O kadar güzel bir, e, tat olacak ki, e, mutlaka bunu deneyin derim. Hem çok faydalı hem de çok lezzetli. E, her türlü yemeğin yanına rahatlıkla kullanabileceğiniz bir turşu, salata diyebilirim. Ve uzun zaman bunu, e, kapaklı bir kapta muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor gerçekten. O şekilde saklayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Aboneliklerinizi ve yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.